A C S Joint P otuz beş, yeni nesil hibrit polimer esaslı tek bileşenli derz dolgu mastiği. Yavuz Sultan Selim Köprüsü elli dokuz metre genişliğiyle dünyanın en geniş, üç yüz yirmi iki metre kule yüksekliğiyle eğik askılı köprü sınıfında dünyanın en yüksek asma köprüsüdür. Ürünümüz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün prekast beton derzlerinin yalıtımında kullanılmıştır. A C S Joint P otuz beşin kopmadan uzama değeri yüzde sekiz yüz olup çekme kuvveti iki nokta dört megapascal, servis sıcaklığı eksi kırk artı doksan derecedir. A C S Joint P otuz beş tek bileşenlidir, yüksek U V direncine sahiptir, kürlenme esnasında hava kabarcığı oluşturmaz, kullanımı kolaydır, yüksek elastikiyete sahiptir. A C S Joint P otuz beş.